YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bera bize Laos ekmeğini yapacak bize. Bera bir yıldan sonra ilk kez Laos ekmeğini tadacak. Daha önce Türkiye'de yapmamıştık. İlk defa yapıyoruz. Bakalım nasıl bir tad alacağız. Hep birlikte başlayalım. Evet, yavaş yavaş hazırlıyoruz. Şöyle bir şey internetten aldık. Asya tarafından çok tüketilen yapışkan pirinç.
Yeter mi?
Sen ne biliyorsun Bera?
Ben bilmiyorum.
Evet, tamam yeter. Şimdilik bu kadar yapalım. Daha sonra bakarız.
Evet.
Tamam yeter. Daha sonra suyumuzu bırakıyoruz. Şu şekilde. İyice yumuşaması mı gerek Bera?
Hı?
Yumuşak olması mı lazım?
Evet, bırak su var. 3 saat, 4 saat.
3 saat 4 saat suyun içinde kalması gerek.
Sonra o biraz büyük.
Daha sonra büyük olacak. Şöyle bir suyun içine bıraktık. 3 saat bekleyeceğiz. Şimdi 4 saatin ardından Bera pirinci şeye boşaltıyor.
Sen bakayım.
Yumuşak olmuş mu?
Hı.
Evet, yumuşak olmuş. Süzgece boşalttı şimdi. O suyu iyicene süzülmesi gerek. Daha sonra ne yapacağım Bera?
Hı?
Daha sonra ne yapacağım?
Ben bırak koyacağım.
Aa, ocağa mı bırakacağım?
Evet.
Anladım. İlk defa yapıyoruz.
Sen mi ilk?
Ha?
Sen mi ilk?
Hayır, ilk defa Türkiye'de yapıyoruz Bera.
Evet.
Daha önce yapmamıştık bunu.
Evet.
Özledin mi peki?
Evet. Özledim.
Çok mu özledin?
Hı.
<laughs> Bera ekmek.
Ben Laos, ben bu çok iyi aynısı insan Türkiye ekmek yedim.
Evet.
Ama ben o da Laos, ben bu ye.
Anladım. Bera diyor ki orada ekmeğin niyetine bunu tüketiyoruz çok. Yani nasıl ki Türkiye'deki insanlar ekmek tüketiyorsa biz de aynı şekilde.
Su sıcak bu mu?
Boşaltacak mı?
Hı.
Ha bak şu şekilde üstüne bırakıyor. Daha sonra yumuşak olacak yani, değil mi?
Evet.
Hı, bak şu şekilde arkadaşlar.
Kapat şimdi.
Şunun içinde su var. Şu tencerenin. O suyun buharıyla ekmek haline gelecek yani bildiğimiz gibi. Şu şekilde. Yani bu pirinç genel olarak tüm marketlerde satılmıyor. Yani biz internet üzerinde siparişimizi verdik. Her yerde bulunmuyor yani. Uzun bir aradan sonra ben de tadına varacağım yani. Daha önce Laos'ta bakmıştım. Şimdi burada deneyeceğiz.
Şimdi Bera şu şekilde üstünü kapattı. İyicene buharlaması gerekir yani. Yani ne kadar çok buhar olursa o kadar çabuk pişiyor yani. Başka ne yapacağım Bera şimdi?
Bir de ben tavuk yapayım.
Tavuk yapacağım.
Evet.
Neyli peki, sade mi? Ne yapacağım başka tavuktan?
Ben bilmiyorum değil Türkiye ama değil Laos Okay.
Hopkay mı?
Evet.
Tavuk mu?
Evet.
Anladım.
Tavuk için kay.
Kay.
Evet.
Peki tavuktan başka bir şey bırakacak mı içine?
Evet var.
Ne bırakacaksın?
Ben bilmiyorum için Türkiye.
İsmi ne? Sen söyle.
Vasi kay.
Vasikay.
Evet.
Olmazsa olmazı sarımsaklardan bir tanesi. Asya'da insanlar sarımsağı çok seviyor. Değil mi Bera?
Evet. O da insanın sarımsak çok iyi.
Evet, çok seviyor yani.
Evet.
Küçük küçük doğradıktan sonra iyicene ezmesi gerek. Değil mi Bera?
Evet. Ama küçük oldu.
Şu şekilde arkadaşlar yavaş yavaş kendine geliyor yani. Çok var mı Bera?
Evet. Çok değil.
Az kaldı yani.
Evet. 15 dakika yeter.
Kaç?
15 dakika yeter. Hı?
Sarımsak yeter bence Bera.
Hayır, sarımsak yok, soğan yok.
Bera'nın bahsettiği bu sikay bu arkadaşlar. Yani Türkçe ismini bilmiyorum yani. Bunu da internette sipariş vermiştik. Şu şekilde. Yani yeşil soğan gibi Bera şimdi küçük küçük doğradığı için bu yüzden böyle görünüyor yani. Bu mu?
Hı hı.
Aynen.
Hı.
Yeşil soğan gibi uzun.
Soğan değil.
Daha aynı onun gibi yani uzun yani.
Hı hı. Hı.
Wow, çok büyük görünüyor Bera. İlginç. Şimdi Bera onu da boşalttıktan sonra onu da iyicene ezmesi gerekiyormuş. Şu şekilde.
Yeter.
Nasıl? Bak lapa lapa gibi oldu arkadaşlar, gördünüz mü?
Ne güzel.
Yavaş yavaş çekiliyor yani.
Normalde bunun içinde su olması gerek. Yani o su kuruyana kadar pirinç daha sonra kendine geliyor. Ama biz suyun buharıyla onu pişirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim elimizde olan şeyler, malzemeler olmadığı için bu yüzden Bera böyle yapmaya çalışıyor. Yani bu şekilde oluyor ama genel olarak suyun içine bırakıp suyu kuru olduktan sonra tam kıvama geliyor yani. Asya'nın meşhur ekmeklerden şu şekilde. Daha var yani. Var mı Bera?
Şimdi yumuşak ama.
Oldu mu biraz? Daha var. Suyu kuru olması mı gerek Bera?
Hayır.
Hı?
Anlamıyorum.
O su bitecek mi yani?
Hayır.
Ha.
Ben yumuşak tamam yeter.
Anladım. Yani bir tane yeter aşkım.
Bir. Wow.
Çok acı olur.
Us.
Bera'nın markette aldığı şu biberler var ya, çok acılı arkadaşlar. Çok çok acılı yani. Ya biz genelde acılı çok tüketmiyoruz. Bera çok tüketiyor.
Yemek acı güzel.
Güzel ama bize göre aşkım çok acılı oluyor yani. İçindekiler şu anda sarımsak, Bera'nın bahsettiği bosika ve biber var.
Bu Türkiye güzel değil.
Bu seninki biraz küçük Bera.
Hı?
Biraz küçük. Daha büyükleri güzel yani.
Lao çok var bu.
Evet, Laos'ta bunu çok tüketiyorlar.
Bu biraz ağır güzel ama bu ince.
Hafif mi?
Evet.
Ağır değil yani.
Evet.
Yani ağır olunca daha mı güzel yazıyor?
Evet, lao var ama bu büyük, bu ağır.
Anladım. Yani biz baktık ama bulamadık Bera.
Hı?
Ben sen baktık yoktu.
Evet, yok.
Pek bulamadık yani. Varsa da belirli yerlerde var. Şu şekilde iyice ezecek.
Var, kuru da var bu.
Pirinç mi?
Evet, çok var.
Bilmiyorum Bera, sen daha iyi biliyorsun. Şimdi Bera bu çok acılı olacak.
Hı?
Çok acılı mı bu?
Bence biraz sarımsak da acı, soğan da acı, biber de var.
Biraz mı? Evet. Bakalım tadı nasıl olacak Bera.
Hı?
Laos.
Kokusu mu?
Evet.
Özledin mi aşkım?
Evet.
Bera Laos yemeği çok özledi. Merak etme aşkım, gideceğiz.
Hı?
Laos'a gideceğiz.
Sonra ben kimlik var tamam.
Kimlik olduğundan sonra gideceğiz aşkım.
Ha?
Kimliğin olduğundan sonra gideriz.
Evet, kimlik Türkiye.
Evet. Türk kimliği aldıktan sonra rahat rahat gidip gelebiliriz yani. Vizeye gerek yok. Bera de artık Türk vatandaşı olacak. Ne?
Koku aynısı.
Aynısı mı?
Evet.
Bera şu tavukta kokunun Laos'ta yemeklerin aynısı olduğunu söylüyor. Evet, aynısı Bera. Bana da kokusu geliyor yani.
Bu da foto.
Bu ne?
Yeşil soğan.
Yeşil soğan mı?
Evet.
Bu da Bera'nın yeşil soğanı. Küçük küçük doğradıktan sonra dolaba bırakıyor yani. Yemek yaparken buzluktan çıkarıp kullanıyor şekilde. Güzel. Beğendin mi?
Sen bu iki. Sen daha hayır.
Laos'ta daha önce yemedim mi ben?
Ya evet.
İlk kez mi yiyorum? Gerçi ben hatırlamıyorum Laos'ta yediğimi.
Evet.
Ama kokusu aynı. Genel olarak yemeklerin kokusu var. Oradaki Laos'un yemekleri.
Evet.
Bütün çoğu yemeklerde bu koku var Bera.
Evet, bu yemek insan bu çok seviyorum bu. Evet, bu.
O mu?
Evet.
Bunun kokusu var değil mi? Bunun kokusu çok var.
Evet, bu koku bu.
Ha, anladım. Yani kokusu yabancı gelmiyor bana gerçekten. Ya insan özlüyor yani. Ben mesela Laos'a gittim, bir aya kaldım. Yani Türk yemekleri olsun veya ekmekleri olsun insan özlüyor gerçekten. Ama Bera nasıl dayanıyorsa helal olsun. <laughs>
Evet, insan
Nasıl?
Lao yaptım.
Nasıl?
Önce 5 tane, 6 tane kırmızı var.
Biber mi?
Evet.
Wow.
Ama bu ben az sen yem. Sen anne acı değil.
Biz acılı çok tüketmiyoruz Bera, bildiğin gibi.
Su biraz koy.
Yağ gerekiyor mu Bera? Yağ bıraktın mı?
Aa, ya hayır.
Aa, bak Bera yağsız yapıyor burada.
Ya koy.
Yağ bırakmadın yani.
Bu ya.
Sadece biraz su.
Evet.
Anladım.
Kırmızı su. Hadi prik.
Hadi bir. <laughs> Bera biraz zararlı.
Ama iyi bence Bera.
Ben bu çok iyi değil.
Yani kalitesi iyi değil yani diyorsun. Bilmiyorum Bera. Yani ilk kez, yani ilk defa deniyoruz. Daha önce denemediğimiz için bizden bilmiyoruz yani.
Ben yeni print insan yapayım. Yeni geldi.
Evet.
Sonra yemek koku çok güzel.
Hmm.
Ama bu print eski.
Yani eski olunca yani kalitesi düşüyor yani.
Hı?
Kalitesi iyi değil. Ya bildiğim kadarıyla arkadaşlar mesela
İyi ama koku güzel yok.
Bera'nın bahsettiği nasıl yani pirinç eski olunca kokusu ve kalitesi düşüyor. Ama yeni olunca hem kokusu güzel hem de kalitesi güzel diye bahsediyor yani.
Yeni hasat edilmiş pirinç çok hoş kokulu kokar.
Evet, bahsettiğim gibi arkadaşlar şu şekilde.
Sen bu baktın.
Ben hayır.
Baktım.
Sıcak. Gel bakalım bir.
Koku nasıl?
Kokusu aynı. Çok da acı değil Bera.
Hayır. Evet, acı değil. Hayır, ben sen yesi bu yemek nasıl?
Gayet güzel olmuş. Güzel.
Güzel olmuş.
Evet. Yumuşak olmuş yani.
Başka tuz mu?
Hayır, yeter bence.
Oh.
<laughs>
Bence pirinç yeter.
Bence de yeter Bera. Suya bakalım mı su?
Hayır, sıcak.
Hmm. Bence yeter gibi Bera.
Yumuşak, tamam yeter. Hadi git.
Hadi gidelim. Bırak. Şu şekilde arkadaşlar. Ama Berat çok özlemiş bunu gerçekten.
Soğuk suyla kapat bırak.
Ha, soğumasını bekleyeceğiz.
Hı hı.
Wow Bera. Uzun bir aradan sonra tadına bakacağız. Nasıl ama? Arkadaşlar şu şekilde.
Sen hayır yap biraz soğuk sonra koy kapat, bu güzel.
Ha.
Evet. Sen bu açık sonra koru.
Yani kapalı olması gerek yani değil mi?
Hı hı.
Açıkta olunca arkadaşlar kuru olduğunu söylüyor.
Evet, rüzgar var.
Evet. Daha sonra kuru oluyor yani.
Evet ama sen sıcak, sen kapat sonra hayır güzel su var. Evet, sen bu çok sıcak sonra kapat ama su var.
Peki soğuk olduktan sonra mı kapatacağız?
Evet, biraz soğuk kapat sonra.
Anladım. Yani tam soğumaması gerekiyor. Yani biraz soğuduktan sonra kapatmamız gerekiyor. Kapatmazsa kuru oluyor yani.
Ben yeşil soğan koy sonra kapat.
Hı hı. Biraz da yeşil soğan bırakacak Bera Hanım. Şu şekilde. Buzlanmış ama değil mi Bera?
Hı?
Soğuk.
Evet. Yeşil soğan hayır çok ye tamam ben soğuk dolap yaptım.
Daha iyi aşkım, daha sonra kullanabiliyorsun yani.
Her gün yedi.
Evet, her gün yemiyoruz.
Evet.
Arada sırada yani.